Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar SkinsVip'deyiz. Hoş geldin bu arada Ali, yanımda Ali de var.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün SkinsVip'de 50 dolarlık bir yatırımımız olacak ve onunla oynayacağız. Umarım katlayacağız ve size yeni şu market sistemini falan filan anlatacağım. Bilginiz olsun. Bugün çok katlamak aslında hedefim çünkü siteden bayağıdır skin çekmiyoruz. Ama ondan önce arkadaşlar More Giveaways kısmından yeni açılan bir çekilişimiz var. Bakın buraya gelip aludhxcs yazarsan burada bir tane AK-47 çekilişi göreceksin. Bir tane de USP çekilişi göreceksin. Bu AK-47 çekilişine katılmak için aludhx cs koduyla siteye kayıt olman gerekiyor. Eğer farklı bir kod girdiysen kodu değiştiremiyorsun. Ek olaraktan 5 dolarlık bir yatırım şartı var. Şu anda çekilişe katılamayabilirsin. Çekilişte bir bug var. Onu site düzeltecek, bilgin olsun. O zaman geçelim artık kasa açmamıza.
Ben para yatır.
Tabii efendim. Bu arada arkadaşlar şurada bakın aludhx CS'yi zaten gördüğünüzde %20 yatırım bonusunuz oluyor. Biz hemen gift card kodumuzu, bunu nereye yazıyorduk abi, ben siteyi dur unuttum. Aga be, aga be ya, eski günler. Unuttuk valla. Şöyle hemen arkadaşlar artık kaç para geldi de yazmıyor. 50 dolarlık bir yatırımımız var. Ali ne açalım? Biliyorsun senin hiç hiç güzel anıların yok bu sitede.
Evet. Bu sitede hiç güzel anılarım yok. Aga ben diyorum ki bir aludhx CS2 aç diyecektim.
Ben bir kendi kasamdan açayım mı? Kendi kasamdan bir zorlayayım. İki tane bir açayım. Belki iyi bir şey atar ya.
İki tane gönder.
Kendi kasamız. Hadi. Güzel lan güzel. 5 dolarını en azından geri aldık.
Şey ver.
Güzel.
Güzel.
Oo iyi lan.
SSC yok lan. Ya ama kanka 12 dolar verdik zaten.
Okey okey.
Neresi iyi?
Bundan kaçalım, bundan kaçalım dur. Arkadaşlar ben videonun ileriki safhalarına kalmadan size bakın market sistemini anlatacağım.
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki sitede stok problemleri oluyordu. Örneğin şöyle göstereyim. Bu skin'i çekmek istiyordunuz. Withdraw diyordunuz. İşte elimizde yok, elimizde yok, elinize vereyim o zaman durumları yaşanıyordu ya. Onların yaşanmaması için site bunu getirdi. Bakın market var. Buraya basıyorsunuz. Bu arada siteden çekim yapabilmek için minimum 10 dolar yatırmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Bakın burada sizin şu mor gözüken bir simge var. Tamam mı? Burada artıya basıyorsun. Burada senin skinlerin gözüküyor ve karşılığında sana vereceği şu mor para gözüküyor. Ki buradaki zaten mor para skinin değeriyle neredeyse aynı. Bunları veriyorsun ve bunları diyorsun ki convertible diyorsun. Bunları bak buna çeviriyorsun. 11.87 yapıyorsun. Bu arada aslında biz neredeyse verdiğimiz parayı açmışız. Sonrasında mesela buradan geliyorsun abi rifle diyorsun. Şuraya piyasa olarak da giriyorsun ki dur abi. Buraya mesela geliyorsun tamam mı? 10. 10 dedin. Burada sitenin elinde olan bütün skinleri görüyorsun. Mesela ben 10 dolara bunu alırdım mesela. Fiyat olarak çok ucuz. Hani gerçekten.
Evet.
Niye bu kadar ucuz bu?
Ama kanka.
Buy and withdraw diyorsun. Sonrasında bu senin envanterine düşüyor. Buradan withdraw diyebilirsin veya o menüden de withdraw diyebilirsin. Bilgin olsun. Hani her türlü çekiyorsun skinlerini. Problem yaşarsan da Discord'a gel, zaten sana yardımcı oluyoruz. Ticket açtıktan sonra. Şimdi 4 dolarlık bir zararımız var Ali. Ne yapalım?
Evet.
Benim favori kasalarım burada.
Evet. Big Mac'ten mi denesek ya iki tane?
Bu arada bunları artık çoklu açabiliyoruz.
Big Mac.
Biliyorsunuz ki önceden tek tek açıyorduk. Big Mac'ten 2 tane mi istiyorsun?
İki tane istiyorum ya. İki tane bir şansımızı deneyelim.
Hadi bakalım. 2 tane yolladık. Hadi. Olmadı be Ali.
Evet video bitmiştir.
<laughs> Video bitmiştir mi? Ben bir iki tane daha yollamak istiyorum ya.
Aga yavaş dur.
Al işte.
Yapma ama bu ne kanka? Bu ne?
Kanka o ne öyle ya?
Bu arada ucuz kasalar da eklendi. Ben sizin için bunları da denemek istiyorum. Mesela şu Turkey Feed'i beğenmiyorum ama Frozen in the Wonderland'i ben beğeniyorum. 5 tane bir çakalım. 1.25'e. Hadi be abi.
En yüksek drop'u ne buranın?
Ne biliyor musun buranın en yüksek drop'u? Bu. 46 dolar. 1.25'e 0.96 yapabiliyorsunuz.
Çıkartmadık mı? Çıkartmadık mı?
Çıkmaz. Bence çok düşük ihtimal.
Büyük baksana.
Baksana 0.59 falan oldu. Bu arada arkadaşlar parayı çok yemeyen kasalar keşfederseniz şu Convert Coin'i çevirip bazı skinleri ucuza alabilirsiniz. Hem bana destek olursunuz hem kendiniz kâra geçersiniz. Sitede kasa açmadan. Bunu da herkes söylemez. Benden duymadınız. Şimdi 5 tane yollayalım. Ben kasası bozmuşlar mı ben kasasını? Evet.
Kanka evet.
<laughs> Ben kasasını bozmuşlar.
Evet.
1.78 çok kötü ödedi.
Abo.
Çok kötü ödedi.
Çok kötü dedi.
Yapma ya.
Aga ne yapıyor?
Kanka bu ne? Ben kasasını ne yapmış bunlar?
Kanka bir yaşanıyor gibi.
Dalga mı geçiyorsunuz? Bak ufacık küçük bir sikiş dönebilir. Tamam tamam.
Kanka
Sonunda kanka bir tane iyi bir drop aldık. Ya men kasası birisi farmla demişti.
al.
Discord'da gelip şu an ismini unuttum kanka, özür dilerim. Senin için farmlıyorum şu an. Ödediği şeyler çok iyi değil.
Hasar olamaz olaydık.
İyi lan aslında bak. 2,5 dolar falan kar bırakıyor.
Ya
Ama kar kar değil be. İşin gerçeği o.
değil. Evet.
Kötü. Yok arkadaşlar.
Şu an çok kötü.
Ödemedi. Gerçekten hiç ödemedi ya. Şöyle bir sell this page yapalım. 18 dolar. Değil mi amına?
Ne?
Bu kadar battık mı ya? Yok batmamışız.
Çok batmışız.
Paramızın yarısını eritmiş bu arada.
Şey,
Direkt 25 dolarlık bir kasa açayım mı?
yarısını yemişiz zaten. Aa. Aç lan.
All in.
Aç lan.
6 6 12. Bundan 4 tane açsak Roadway'den.
Gelir belki.
Gelir mi lan?
Aç dört tane aç. Of Düzgün gelirse.
FN mi bu? FN. Geldi. İzle sadece. İzle. Ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Bu ne? İyi 15.
Kanka.
Devam abi. Ben bu kasayı zorlayacağım.
Aa, açabiliyor musun? Aç 3 tane.
Ödeyecek. Tamam güzel. Neon Air, Neon Air.
O iyi iyi güzel güzel güzel. Neon güzeldir. 18 10 20 var mıdır?
Kaç para? Onun yokmuş oğlum.
Kanka. Şeyler gelmiş. Star Trek gelmiş.
Kanka. <laughs>
Star Trek gelmese şeyler onu da demeyecekti.
Dur lan. Buradan vururuz. Adamlar bakacak, eldiven çıkartıyor. Biz mi çok şanssız bugün? Tamam Nightmare 10 dolar.
Nightmare 10 dolar aynen 10 11 dolar değil miydi? 7 dolar mı?
Değilmiş aman koyayım.
Kanka her bastığımızda düşüyoruz farkında mısın?
Ben arkadaşlar kendi kasamdan açayım bari ya. Orada deneyelim son şansımız bugün. Bu ne şanssızlık. Kanka bunlar ne bu arada ya? Sikiş VIP bilmiyorum video izliyor musun da.
Kanka,
Çok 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 aradın mı E.T.
ne lan?
ya? Godzilla kasası açıyorum amına koyayım. Godzilla kasası. Tek kasa.
Neyle? Lan hepsi bitti onu. Helva aldım.
Girene bak ya.
Şey aldım. Bitti zaten. Ben, cebimde vallahi para kalmadı.
Ali de baskın yedi arkadaşlar. Burayı da kesmeyeceğim. Ali'nin baskınını görün.
Alo. Ha.
<laughs> Ne oldu?
Kanka sesi kapatmayı unutmuşum. Buraları kesiyorsun.
Hayır, burayı kesmeyeceğim. Para bitti zaten. Aşk bitti ya. Bari Big Me'den deneyelim ya. Yok arkadaşlar, ben bu kadar kötü bir payment görmedim hayatımda. Şu coin'ler para ediyordu sanırım biraz. Birazcık. Yok abi. Ya ben çok şanssızım ya da bugün bu siteden kaçmak lazım ya.
Battık gibi kanka.
<laughs> Çok kötü ödüyor. Çok çok kötü ödüyor arkadaşlar.
Kapat.
Bu ne? Vallahi bugün hiçbir şey alamadık. Tamam. Ateris'i verir diye düşündüm de.
Aha. Ateris.
Vermedi.
Ateris verseydi az iyi olurdu.
50 doları piç ettik. Gerçekten 50 doları piç ettik.
Comeback yok mu ya? 3,5 dolar, 3,5 dolardan comeback'im yok mu?
Deniyorum şu anda. Sanırım yok Ali.
Yok. Yokmuş.
Bir tane bile değerli item atmıyor şu an bize. Bir tane çakalım şundan. 1 dolardı bu. 80 cent falan. Yok ya.
Bir kere daha açabiliriz.
66'ya mı düştü bu kanka? Bu ne ya? Hadi.
Bizim kısmeti zorlarken bizim eşkal
Sanırım son açışımız oldu. <laughs> Kaç para bu? Oo, 52. Hadi bitmiyor.
bitmiyor.
Artık bitti arkadaşlar. Bu satsak da.
Bitti.
Ucuz kasalardan da açalım.
Kanka.
Çünkü videonun süresini şu an görmüyorum Nvidia kaydını aldığım için. Frozen in the Wonderland değil, şu Curious Fest. Değişik bir nicki var. Bu kasalar garip arkadaşlar.
Tek.
İşin gerçeği bu derken 1 dolar yaptı bizi. Tertemiz.
Güzel.
Değil mi? 80 cent.
0.9 kaç şansa çıkıyor bak 0.94.
%1 şansla mı çıktı o gerçekten?
Aynen. Ve attık.
İşte şans oranlarına bakmadan açıyoruz ya. İyi lan.
Lan ne?
İyi lan, iyi.
Farm kasası mı yoksa bu? Değil. Aa bu da iyi.
Bu da 80 cent.
80 cent.
Kasa güzel. 68'miş de.
68'e düşmüş. Farm kasası mı hocam bu?
Şu 4 tane yollasak. Ne yollayacak bakalım. İyi. Bence güzel.
İyi. Döndürdü mü? Yok.
İyi lan, iyi. Yarısını ödedi. Daha ne yapacak? 2 tane yollasak. <laughs>
Tamam. Ve çık yok bir dolar çıkartmaz burası.
Çıkartmaz. Bir cumbaç yapacak gibiydik ama cumbaç yapamadık. Bu pahalı mı?
Aynen.
Sanırım değil ya. Ne kadar bu?
Değil büyük ihtimalle.
Onun amı ya. Kalsın bu arkadaşlar. Ben bir de size check-in kısmını göstereyim. Biliyorsunuz artık çok video gelmiyor bu siteyle alakalı. Check-in kısmından arkadaşlar buradan günlük ödüllerinizi topluyorsunuz, tamam mı? Bak 7 gün boyunca hiç kaçırmıyorsun. 7. güne ulaştığında bak burada check-in yazıyor ya, buna basıyorsun. 7. günü alıyorsun. Sonra bak Claim Big Rewards 7 Consecutive Days. Buna basıyorsun ve buradan sana 2 dolar 4 dolar gibi meblağlar atıyor. Direktman buraya atıyor diye biliyorum. Bilginiz olsun. Direkt skin çekebilirsiniz onunla. Ali, videoya katıldığın için çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Ama orayı kesersen sevinirim.
Bugünkü video buraya kadardı.
<laughs> Orayı kesersen sevinirim.
Efendim? Orayı kesmeyeceğim, yok. Paranın olmadığını herkes öğrensin.
Yapacak bir şey yok. Garibanın yüzü gülür mü? O zaman arkadaşlar bugünkü video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olun. Bildirim çanını açıp annenizin kızlık soyadını bana yorumlarda belirtip kredi kartınızın arkanızdaki 3 tane sihirli numarayı atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.